Hepinize iyi günler. Bugün MutfağınGücü kanalında çok lezzetli bir yemek yapacağız. İçli dışlı taze fasulye yemeği. Güz mevsimine doğru yetişen bir fasulye bu. Eylül-Ekim aylarında şu şekilde içli dışlı şekilde ayıklıyoruz. İçinin de tanelerini kullanıyoruz bu yemek için. Şöyle küçük küçük tanelerimiz var. Bir orta boy soğanımızı zeytinyağı koyduğumuz tenceremizin içerisine soğanımızı doğruyoruz. Soğanımız pembeleşinceye kadar kavuracağız. Daha sonra içerisine bir tane biber doğradım ben ama biber çok acıymış, o yüzden hepsini doğrayamadım. <laughs> Biraz acılı olacak yemeğimiz. Yarım kaşık da salçamızı ilave ediyoruz. Domates ve biber salçası karışımı salçamız. İçerisine fasulyelerimizi de ilave edip hepsini kavuruyoruz. Salçamızla beraber güzelce kavuruyoruz fasulyelerimizi. Yaklaşık bir on dakika bu şekilde kavurdum. Daha sonra içerisine bir tane domates kabuklarını soydum ve bir diş sarımsak ilave edeceğim. Bu şekilde de bir on dakika kavuracağım. Çok lezzetli bir güz yemeği oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Kavurduktan sonra üzerine de üzerini kapatacak kadar da su ilave ediyorum. Bu şekilde otuz beş kırk dakika pişireceğim. Yemeğim hazır. İsterseniz düdüklü tencerede daha kısa sürede de pişirebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.